Ana! Oy! O neydi be? Oo! <laughs> Kızı uzaya yolladık arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Okula yaramazlık yapmak kaldığı yerden devam ediyor. Ne yapalım videomuzu?
Beğenelim beğenelim.
Beğenelim arkadaşlar, biz de videoya geçelim. Arkadaşlar yeni görevimiz hazır mı? Bize bir seyir görevi verin. Ha, şundan inmemiz lazım.
Okula atla mı saldırdık? Hayır, otobüsü dereye attık.
Yüsra sporcu bir atletle dövüş diyor. Bu görevi atlet derken spor yapan.
Atletle mi dövüşelim?
Yüsra, bu görevi sana vermek istiyorum kızım. Bakalım nereye gitmen lazım? Spor salonuna doğru bir yolculuğa çık.
Spor salonu. Ama baba ya ben o sopayı nereden alacağım?
Şimdi burada alma, git orada al. Arkadaşlar parayı al, solda para var. Hemen parayı al. Oo, yerler para kaynıyor. Tamam, devam et. Şimdi bir... Ne oğlum? Ne vurdun ona? Kızım sen ne yapıyorsun, iyi misin? Okul öğretmeni ne yapıyorsun sen? Kafanı gözünü atacak. İşte nereye kaçıyorsun? Nereye? O seni... Aa kaç, tamam kurtuldun. Tamam devam et şimdi.
<laughs>
Gir içeri. De ki var mı bana yan bakan de.
Var mı bana bakın ne?
Şu sağdaki iri yarı birine benziyor.
Dur. Nasıl yapacağım?
Adam mısın sen falan de hadi.
Nasıl yapacağım?
Ha konuş. Adam mısın falan de.
Adam mısın sen de? Adam mısın bana?
Sen kimsin bana?
Sen kimsin bana? Geliyorsun da vurursun. Kimsin lan sen?
Hadi gir bakalım. Hadi gir başla.
Ama sopamı ver.
Sopanı ver. Hemen bir anda kibarlaştı sobası. Ha? Evet.
İlk önce tekmeni var mı tekmen?
Ben bilmiyorum. Ayrıca Allah Yusra.
<laughs>
Yalnız o sana vurduğu zaman canının yarısı gider, ben sana söyledim. Vur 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 vur. Oo, bir atletle kapışıyoruz. Bir vuruşta gidersin.
Atlet mi?
Bir of ona indirdin. Sopayı cebine sok şimdi. Onlara niye vurdun? Onlara niye vurdun? Çocuklar 15-20 metre uzaklaştırdı. Çabuk göreve git, çabuk. Çabuk.
<laughs>
Burada etrafa zarar vermek değil ama atla gidebilir. Öldü. Göreve gitmezsen öldü. Şu an çok ciddi bir şekilde. Öğretmen görürse elinde sopayla gittin, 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 gittin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. O öğretmen seni yakaladım, bitti oyun. Koş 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 koş.
Ne?
Hem adamla kavga ediyor hem böyle şey yapıyor. Arkana bak, hoca geliyorsa hoca mı?
<laughs>
Oy, ay, İsra ya. Çık okuldan, okuldan çık, okuldan çık. Öldün ya.
Basıyorum.
Yüsra öldün gerçekten. Utanıyorum senden ya. Nasıl böyle bir şey yaparsın kızım ya?
Niye buraya geldin?
Utanıyorum ya.
Sporcu atletledim.
Ana oyun bitti. Ana görev yapmışız.
Aa, evet, E'ye bastım çünkü.
Bir maç kapıya sattım maçta teacher. Maç ne maç? Arkadaşlar matematik kopyalarının olduğu nereye yakacağız? Evi yakacakmışız. Bunun için çok üzgünüm. Sınavdan kötü notlar almak istemedim. Ya nereye gideceğiz? Şurada gösteriyor. Nerede? Hah sarı bak sarı.
Sana.
Gidiyoruz. Bak şimdi bak şimdi şunun üstüne atlayabilirim bak şimdi. Akrobat hareketi bak. Oo, ahu, oo.
Arkadaşlar size söylemedim ama bizim okulda sihirbazlık gösterisi oldu.
Ne oldu? Evet arkadaşlar, üstler seviyesi biraz göster. Evet içeri girdik. Hocalar bir dakika. Şşt, Yusuf sessiz ol.
Hadi değil.
Televizyon açık bırakmış ve kapıyı. Bu kadar küçük mutfak olur mu oğlum? Aa, yabancı olduğunuz ne kadar belli. Biz olsaydık komple buraya mutfak yapardık. Sessiz sessiz. Kapıyı kapatabiliyoruz mu? Kapıyı kapatamıyoruz. Yukarı çıkalım. Biri var mı? Sessiz sessiz. Kimse olmadan.
Mat kopyaları.
Evet evet. Aha. Aha hadi bakalım.
Evi tamamen yakalım mı? <laughs>
Kızım bizim öyle bir şey yok. Şöyle arkadaş yakmak lazım hadi. Hadi. Heh. Yandı. Yusuf hemen buradan uzaklaşmamız lazım. Tebrikler diyor. Ana! Bugün de bitti. Diyor ki bomb diyor. Ne bomb mu bom bom mu? Diyor ki koku bombası.
İki koku bombası. Sen de bom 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 bom.
Bu koku. Yusra abi bom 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 bom. <laughs> Yusra biz lisedeyken çocuğun birisi kim olduğunu bilmiyoruz.
Hı.
Geldi bizim sınıfa koku bombası attı. Ama öyle bir pis kokuyor ki, öyle bir pis kokuyor. Burnunun direkleri böyle halay çekiyor. Burnu böyle halay çekiyor. O direkleri kırıldı yani, anladın mı? Selamün aleyküm. Abi bana oradan iki tane koku bombası verir misin? Bir. Bayitem bayitem. Tamam. Biz fazladan dağıtabiliriz. Paran varsa atarsın. Yoksa atamazsın. Ha bir dakika, ben şunlara çok gıcık oluyorum Yusra.
Sınıfa. Kimlere?
Şu spor yapanlar çok havalı oluyorlar yavrum. Bunlar ay olduğu için dışarıda çalışıyorlar. Kızlar daha kibar oldukları için zarif. İçerideler. Şu topu alıyor gibi yapsak. Şşş, Allah! Ay işte şimdi dayağı yedik Yusra. Şimdi. Oğlum oğlum gel gel gel. Şimdi arkadaşlar. Madem benim oynamama izin vermiyorsunuz he? Öyle mi? Bir dakika bir dakika. Al! <laughs> Oğlum kaç, kendine gel. Kaç! Kaç oğlum <laughs> kaç. Oğlum gelmeyin lan. Şş. Bu kadar adam bir kişiye dalar mı siz? Ne kadar şeysiniz. Şuradan vallahi yemin ediyorum bomba alıp uçuracağım hepsini. Çabuk kaykaya bin. Hala geliyorlar. <laughs> Tiplere bak.
<laughs>
Koşun oğlum koşun. Koşun koşun koşun. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Hala geliyorlar. Ayva yedik arkadaşlar. Biz bunlardan kurtulup gelelim. Şuradan bakayım. Şuraya saklan. Geliyorlar mı? Oğlum hala geliyorlar.
Tövbe bismillah ay gibi.
Şimdi buradan bomba alacağım. Hepsi uçacak havaya. Çok özür dilerim bunun için. Hocam hemen hemen.
Bomba.
Tamam hemen. Dön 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 dön. Allah Allah Allah. Kaç oğlum kaç oğlum. Oğlum hepsi geliyor. Tamam buraya çıkamıyorlar herhalde pek.
O bizi nasıl taşıyor ha?
Hala geliyor. Tamam arkadaşlar. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz gençler? Bak şimdi ne olacak biliyorsunuz mu? Böyle şeyler yapmayın lütfen ama. İnsan arkadaşına bunu yapar mı ya? <laughs> <laughs> Vallahi yemin havuza girecektik.
<laughs> Çünkü sarı kişi gösteriyor.
Kişin. Hocalara şaka yapacağız.
Baba, aklıma bir şey geldi.
Bu çok tehlikeli işte. Söyle canım.
Baba okula çalışanlarını alıp hayır hayır atma.
Attım kaç. Attım kaç. Vallahi attım. Hiç umurumda değil.
Şey var ya, o delik var ya, delik. Deliğe onları alıp deliğe götürelim. <coughs> Okul hocalarını alıp deliğe götürelim. Deliğe atarım. Sonra orada koku bombası basalım.
Ya nasıl götüreceğiz oraya? Sen de saçmalama bak şimdi bak.
İple götüreceğiz, iple.
Şöyle bak şimdi.
Ay, baba lütfen.
Arkadan gelen var mı? Yapacak bir şey yok şu an. Attım kaç. Dur bakayım, görev ver oğlum. Görev verin. Şşş. Görev verin oğlum, görev verin. Boş duramıyorum. Bir totem varmış diyor, onu bul diyor. Yağmuru çağır diyor. Ne? Aa, gösteriyor. Bir dakika, yaralandık arkadaşlar.
Totem ne baba?
Saçma sapan bir inanç işte yani, anladım. Oyunun içine katmışlar. Şuradan hemen gideyim de bir tane sarı kola içeyim. Oba! Ay çok eğlenceli değil mi? Okulda bunu sana izini verseler nasıl olur?
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Okulda.
Hı.
Ciddi misin?
Okulda değil, bu burada.
Türkiye'de var mı bilmiyorum kızım da sen bunu kullanabilir misin? O da var. Oturma yeri yok bak, adam havada gidiyor. Şimdi şurada ufak bir eğlence düzenleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Ana oğlum o ne? Bu ne oğlum ya? Mayalardan kalma heykel la bu. Şşş. Oğlum sen kimsin? Kendine faydan yok. Elin yok, kolun yok, bacağın yok ya. Bir dakika dur bakayım. Bana ne dönüyorsun la?
Aa!
Ana ana!
Dışarı çık. Çık dışarı.
Ana ne oluyor?
Bak ya yukarı bak.
Oğlum ne oluyor? Allah! Hayır! Hayır! İsra her yeri ya su bastı kızım. Ne yaptık biz? <laughs> Böyle bir saçmalık olabilir mi? Arkadaş daha fazla yanma lütfen. Okulumuz bitmiş durumda. Çocukların yanına gidiyoruz şu anda.
Ha. Herkes yüzüyor, balık oldu.
Arkadaşlar okul şu görme havuz oldu burada bak. Şöyle yukarı çık canım.
Hı.
Heh, evet. Arkadaşlar çok rezil bir durumdayız. Okulumuz böyle. Ha bu okulda olursa eğlenceli olur mu? Acayip. Bakın herkes oyun oynuyor.
Baba okulda olsaydık ne yapardı?
Herkes oynuyor. Mesela böyle eğlenirdik bak. Herkes şu an çok mutlu, tamam mı? Hocalar da tatil olmasını bekliyordu. Aynen böyle bir tatil oluştu burada.
Aa, geri gidiyorsun.
Yok yok. Ana aa aa. Aa. Bu kadar mı? Çok kısa sürdü ya.
Herkes zıplayarak gidiyor.
Herkes eğleniyordu okulda, biliyor musun? Şimdi arkadaşlar
Müdürün arabasını hurdalığa götürüp ezeceğiz.
öpeceğiz. <laughs> Şimdi sarı nokta gösteriyor mu?
Ezeceğiz. Böyle. Mesela ne alayım elime?
Sarı site gibi oldu bu. Yüsra bizim şey nerede?
Bir şey almayayım bak böyle bu müdürün arabası ya. Böyle yapacağız.
Ezeceğiz böyle.
Ha, sarı nokta şurada. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Bakalım orada bizi ne bekliyor. O kepçe.
Kepçe.
Müdürün arabası hangisi ki?
Ha, müdürün arabası içeride. Biz onunla gideceğiz. Arabasını alacağız. Hurdalığa götüreceğiz.
Evet. Şimdi dur bakalım. Şimdi evladım binelim bakalım.
Ha?
Oğlum bunu. Oo, hıza valla. <laughs> Hıza bakar mısın? Arabadan daha hızlı biliyor musun? Bu ne kadar saçma bir şey.
Ha? Baba dünyanın en hızlı vinci.
Evet. Hocanın arabasını hurdaya çıkarıyoruz. Hurda teşvikten sıfır araç alacak çünkü.
Hurdacı! Arabanızı yanlış yere park et.
Hurda teşvikten araba alacak hocamız.
Baba!
O yüzden yoksa yapmayız böyle bir şey.
Bir şey diyorum, dur.
Araba nerede oğlum? Aha. Tamam.
Arabanızı yanlış yere park ettiniz. O yüzden arabanızı hurdalığa götürmek zorundayım.
Arabayı döndürüyor bak.
Drift atıyoruz.
<laughs> Arabaya nasıl dönüyor? Nereye gidiyoruz ya, bir dakika. Nerede bizim gideceğimiz yer? Nerede? Hurdayı. Eskinin onu. <laughs> Önceden böyle bağırırlardı ya.
Hurdacı.
Biz. Aynen çünkü burada da var. Bir dakika, arabaya at. Arabayı koy hocam. Arabayı parçalayacaktık ki hani. Üstüme düşer mi? Tehlikeli işler bunlar ya. Bitti mi? Şimdi dur bakalım yerimize dönelim. Gençler özlediniz mi? Kaydırarak geliyorum. <laughs> Okula girişime bak ya. Harika değil miyim ya? Evet, görev ver abicim. Arkadaşlar diyor ki spor antrenörüne havai fişek kullan. Bir dakika şimdi.
Ben.
O nerede? Bir dakika. Aa, sende kızım havai fişek yok. Hemen ayağımıza bir şey alalım. Gidelim buradan. Havai fişek. Havai fişeği alalım. Okulun antrenör şeyini bulalım. Havai fişek bu muydu?
Buydu.
Fireworks. Tamam. Al al al. Tamam. Çok güzel. Şimdi. Kızım antrenörü nerede kızım? Spor antrenörü nerede bu?
Burada.
Bir dakika ya. Burası mı? Oğlum burada da köpek balığı var. Spor antrenörü. Bakalım sarı noktayla bir yer göster. Aha buldum. Seni nereye gidiyorsun? Oo.
Spor antrenörü değil ki orası.
Şu bak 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 bak. Oo, iri yarı çocuk bu. Bak buna çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi dur.
O.
Bakalım başka ne var? Bu çocuk değil mi?
Hı.
Bu çocuk, bu çocuk.
Hı. Ne?
Oğlum adamın duruşu bile beni korkutuyor ya. Çekil kız, kafada patlayacak. 1, 2, 3 ateş! <laughs> Ay.
Ölmedi.
Oğlum adam ölmedi. Oley be, bölüm bitti. Ayda bunlar ne?
Huyda.
Yusra iki tane çok güzel şey geldi. Start a new day'de bakayım.
Huyda şimdi düştük tavaya.
Bizim sınıfımız neredeydi malzemelerimizin çıktı? Ya sağda ya solda. Soldaydı galiba.
Bile.
Şurasıydı. Şu sınıftaydı. Bakalım.
Evet. Hayır. Yok, burada değildi ya.
Yukarı çıkalım arkadaşlar bakalım. Çok güzel ekipmanlar gelmiş. Onların ne olduğunu görmemiz lazım. Burası. Burada bir şey yok. Burada sprey var.
Yok yok yok.
Tamam.
Şurası müzik class.
Be.
Yok burası değil. Şurası orası teras, tamam. Şurası değil. Buradan hangisi olabilir? Bura değil. Bir dakika, şurada bir şey görüyorum sanki.
Hastane sanki.
Bu ne? Ana bu ne? Yok artık ya.
Ne bunlar, bir deneyelim mi?
Deneyeceğiz tabii ki. Sen ne diyorsun? Hem de nasıl deneyeceğiz biliyor musun? Nereden çıkayım? Allah! Çık! Çık oğlum dışarıya. Bak şimdi. Yusra.
Bu ne?
Bu ne oğlum?
E'ye bas.
Oba! <laughs> Uçuyor. Bu ne be? Öğrencilerin geliştirdiği şeye bak Yusra. Çık bakayım yukarıya. Çok iyi ya. Bakar mısın şuna? Buradan her yeri görebiliyoruz bak. Karşıda füze var.
Gidelim oraya.
Karşıda uzay aracı var. Ben burada bırakıyorum kızım. Bir sonraki bölümden devam edelim.
Hayır. Diğerini deneyelim.
Diğerini alayım bakayım ölmezsek. Bu ne? Ana! Ana! Oy! O neydi be? Oo! <laughs> Kızı uzaya yolladık arkadaşlar. <laughs> Bana sinirlendi mi koçum? Al o zaman böyle bakma tipime tip ya. Böyle nedir ya? Arkadaşlar acayip eğlenceli bir oyun oldu. Devamı için mutlaka videoyu beğenirseniz devamı gelir.
Beğenelim.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.